Merhabalar. Bugün estetik ve plastik cerrahi uzmanı operatör doktor Mustafa Karaca, gözaltı kırışıklıklarından kurtulmak için hangi yöntemlerin uygulandığını anlattı. İzliyoruz.
Şimdi gözaltı kırışıklıkları yine adım adım gidilebilen işlemler. Bir kere botoks en kolay, kişinin yaptırdığı belli olmayacak şekilde uygulanabilen, cerrahi bile sayılmayan ve çok etkili bir yöntem. Botoksun göz altına uygulanması önceden bizleri korkuturdu. Çünkü göz altındaki kasların tamamen gücünün kaybolması, çünkü botoks kasın güç kaybıyla etkileyen bir ilaç. Böyle bir durumda göz kapağında aşağı doğru çekilme gibi bir komplikasyon olabileceğinden göz altına botoks pek uygulamazdık. Son yıllarda çıkan bir mikrobotoks diye yöntem var. Bu yöntemde botoks çok küçük dozlarda, çok noktadan, çok yüzeyel bir şekilde veriliyor. Amaç kası bloke etmek değil, kasın cilde doğru giden liflerini bloke etmek. Yani kas çalışmaya devam ederken sadece cildi kırıştıramayacak hale getiriyoruz bu mikrobotoks yöntemiyle. Mikrobotoks sayesinde artık göz altına da botoks uygulayabiliyoruz. Bu bölgedeki kırışıklıklarda da etkili bir şekilde tedavi sağlayabiliyoruz. Daha ileri durumlarda lazer uygulamaları yapılabilir. Çok artık oturmuş ince kırışıklıkların tedavisinde oldukça etkili. Yine PRP yöntemleri bu bölgede daha kırışıksız, genç ve parlak bir görünüm sağlayabilir. En ileri noktada alt göz kapağı estetiğidir. Alt blefaroplasti. Yani alt göz kapağının gerilmesidir. Bu diğer yöntemlerle tedavi edemediğimiz ya da beklentisini karşılayamadığımız insanlarda tercih edebildiğimiz bir ameliyat.